Yavuz Döner. Ah, doyamadı, çok tatlı be. Ah. Keyif burada. Biraz da şu taraftan. Biraz da şuradan yavrum. Ah. Şuradan da şöyle Amerikan gibi şöyle bir. Ah. Yaşa. Yaşa. Oh, biraz da ense tıraşından şuradan. Yavrum. Hayvanları sevmek lazım. Ne yaladı be. Gel. Gel kızım, gel. Gel. Hop, ne oluyor? Buraya gel. Güzel kızım. Aa.